Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Yarım gün vlog. Bugün yarım gün vlog çekiyorum. Ama nasıl? Tek renkli arkadaşlar. Moru seçtim. En sevdiğim renk olduğu için. Normalde lila ama lila bir şeyim olmadığı için mora çevirdim. Şimdi arkadaşlar altımı ve üstümü değiştireceğim. Arkadaşlar üst olarak bunu giyeceğim çünkü başka mor bir şeyim yok. Var ama küçüldü. Burası mor, burası mor, burası mor, burası mor diye, burası falan mor diye ben bunu giyiyorum. Giyip geliyorum. Giyindim. Ay battaniye. Böyle. Şimdi arkadaşlar altıma bunu giyeceğim. Ama göstermeyeceğim altımı. Çünkü arkadaşlar bu çok kısa. Şimdi giyip geliyorum. Giyindim. Arkadaşlar altımı göstermeyeceğim. Dediğim gibi çünkü çok kısa, o yüzden battaniye örttüm. Sihirle tabii ki. Şimdi arkadaşlar elimi yüzümü yıkamaya gidiyoruz. Hemen hadi banyoya ışınlanalım. Geldim arkadaşlar. Ama tek elimi yüzümü yıkamayacağım. Arkadaşlar. Şimdi ben sihirle tuvaletimi yapıp geliyorum. Sihirle çok hızlı sürüyor. Yaptım. Şimdi su arkadaşlar. Çünkü bizim tuvaletin sifonu çalışmıyor. Hızlıca dolsun bakalım. Doldu. Şimdi bunu tuvalete dökeceğim. O kadar da sihirle yapmayayım yani. Arkadaşlar bu arada bugün ödev yapmayacağım. Neden? Çünkü bugün cuma, ensenizi kapayın. Şimdi elimi yüzümü yıkayayım. Oh! Buz gibiymiş. Çok sıcak. Arkadaşlar bu arada Silifke'deyseniz bilirsiniz. Burası felaket sıcak. Söyleyeyim yani. Yandım. O yüzden atletsiz dolaşıyorum evde. Söyleyeyim ya. Arkadaşlarımın birçoğu öyle mesela.
Arkadaşlar şimdi mutfağa ışınlanalım. Geldik. <clears throat> Şimdi yiyecek bir şeylere bakalım. Neler var yiyebilecek.
Evet öyle gibi duruyor. Kamerayı cebimde gezdirmiyorum. Benim yanımdayken.
Efsane. Video çekiyorum Ayşen abla.
Gel seni bir öpeyim.
Efsane. Siz geç.
Şey dönemini başlatıyorum ya. Ben kış geldi mi evdeyim bu şekilde. Normalde nasıl biliyor musun? Şurada masam, sandalyem, orada takılıyorum.
Bakalım neler varmış.
Oradan da her tarafı görüyorsun ya.
Koltuğunu koltuğunu göndermeseydin Emircan'ın dükkana.
Yok hiçbir şey.
Bıktım ben o çekyattan. Tiksiniyorum biliyor musun?
Şuranı bir daha kaşıyor, çok düşünüyorum.
Hı?
Abi yiyecek.
Sırf o yüzden mezun.
Abi evde yiyecek hiçbir şey yok mu Allah aşkına?
Yok Allah aşkına. Ben ne açım birader, karnım gurulduyor. Yiyecek bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar böyle göstermek zorundayım.
Nereye ya? Buraya mı?
Çünkü abimle, abimle Ayşen abimin gözükmesi lazım.
Buraya mı?
Biraz daha şey.
Çünkü öyle istiyorlar. Bakayım. Burada. Burada da bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Şuralarda ağzı sağlığı.
Hep sana nasıl bir donuyorum, götünün yarısı gözüküyor, adam akıllı bir şey giy lan.
Çok sıcak. Yandım.
E ben de şort giyiyorum.
Bundan başka şortum yok abi.
O kadar açık mı?
Of, hiçbir şey yok ya. Hem zaten videoyu da göstermiyorum ki alt kısmını. Göstermem gerekirse yani boydan boya örtü şey yapıyor.
Davlumbaz taktırmış.
Yiyecek, yiyecek hiçbir şey yok. Açım, aç, aç. Evet, çıldıracağım. Burası da bulduk. Ama oturacağım şurada. Aç. Arkadaşlar yiyecek bir şey yoksa üzülerek söylüyorum. Yarım gün vlog'dan güle güle. EFSOŞYA dünyasından da güle güle.